Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, neredeyiz? Ardışık sayılardayız. Neredeyiz? Ardışık sayıların ÖSYM tarzı beceri temelli soruların ikinci testindeyiz. Yani dördüncü testimizdeyiz arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bu testimizde toplam 9 sayı var, soru var. Bizim için önemli bir konu dedik. Güzel bir şekilde öğrenmemiz gerekiyor. Tam sınav ayarında sorular var iki testimizde. Güzel bir şekilde dinleyelim. Hadi başlayalım. Şimdi birinci sorumuzda diyor ki bir dağcı bulunduğu noktadan dağın zirvesine çıkacaktır diyor. Dağcı ilk gün x kilometre yol gitmiştir. Bundan sonraki her gün bir önceki gün gittiği yolun 1 kilometre fazlası kadar yürümüştür. Dağcı zirveye 8. gün sonunda ulaştığına göre x kaçtır? Şimdi zirveye ulaşabilmesi için dağcının kaç kilometresi varmış bir kere? 68. İlk gün ne kadar yürümüş bizim dağcımız arkadaşlar? X kadar yürümüş değil mi? Bak ilk gün x kadar yürümüş. Sonra ne yapmış? Her gün öncekiden 1 kilometre fazla yürümüş. X artı 1 yürümüş. Sonraki gün x artı 2 yürümüş. Tamam mı? Bak birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün bak 2 ekledi. 8. gün sonunda bak 8. günün sonunda zirveye ulaşmış. Bak 8. günde o zaman ne kadar yürümüştür? X artı 7, 1 eksiği hep, gördün mü? İşte bunun toplamı zirve kaç oldu? 68. Bak standart bir ardışık sayı sorusu oldu şimdi. Kaç tane x var bir kere 1'den 8'e kadar gittiğim için? 8 tane x'im var. 1, 2, 7'ye kadar olan sayıların toplamı. 1'den 7'ye kadar olan sayıların toplamı nedir? 7 çarpı 8 bölü 2. Şöyle götürdüm. Ne geldi buradan? 28. O zaman artı 28 eşitmiş neye? 68'e. Attım 28'i karşıya. 8x eşittir 40 oldu. Her iki tarafı 8'e böldüğüm zaman x eşittir 5 oldu. X kaçtır diyor? 5'tir tabii ki. Evet, bir Ceyhan. Hadi bakalım 2. Ne diyor oku. Bir caddenin alt sırasındaki her apartmana karşılıklı üst sırasındaki iki apartman inşa edilmiştir diyor. Ne diyor yani? Bir apartmana karşılık iki tane. Bir apartmana karşılık iki tane karşı sıraya yapılmış. Üst sıradaki apartmanların kapı numaraları soldan sağa doğru artan ardışık tek sayılardır. 2 2 artıyor, tek sayılar. Alt sıradaki apartmanların kapı numaraları soldan sağa artan ardışık çift sayılardır. Tamam. Alt sıradaki son apartmanın kapı numarası ilk apartmanın kapı numarasından 78 fazladır. Bak alt sıradaki. Şimdi buraya n diyelim kapı numarasına. Tamam mı? Şimdi ne yapıyordu? Ardışık Çift sayılarda ikişer ikişer büyüyor. Kaç fazlaymış? 78 fazlaymış. Bak bundan sonraki ne? N artı 2. Bundan sonraki ne? N artı 4. N artı 6. N artı 8. Kaç eklenmiş? 78 eklenmiş. Bak 78'i bölüyorum 2'ye. 39. Şimdi o zaman 39 apartman yoktur. Kaç apartman vardır? 40. Çünkü bak ikinci apartmana bir tane 2 eklendi. İkinci apartmana 2 tane 2 eklenecek. O zaman son apartmana 39 eklendiğine göre, son apartmana 39 eklendiğine göre, tamam mı? Bir eksiği kadar geliyor. 39 tane eklendiğine göre 40 tane toplam apartman var. Tamam mı? Ondan sonra ne diyor? Üst sıradaki son apartmanın kapı numarası ile ilk apartmanın kapı numarası arasındaki fark nedir? Bak şimdi. Bununkine de M diyelim. Tamam mı? Ne yapılmış bunda da tek sayılar. Bu ne yapar? M artı 2 yapar. M artı 4 yapar. M artı 6 yapar. Bir de şuna bir bakalım. Burada 40 tane varsa her birine karşılık 2 tane yapıldığına göre burada kaç tane var toplam? 80 tane var. Bak şimdi birincide ne ekledim? Bir tane 2 ekledim. İkincide 2 tane, üçüncüde 2 tane 2 ekledim. Dördüncüde 3 tane 2 ekledim. O zaman 80. de 79 tane 2 eklerim. O zaman 79 tane 2 eklediğime göre burası son numara m artı 79 çarpı 2 yapar. Onları da çarptığımız zaman 858. Evet, ikinci sorumuzun cevabı Edirne olmuş olur arkadaşlar. Yani ne yapıyoruz? Ardışık sayılarda ekleyerek gittiğimizde ilkine eklemediğimiz için sonuncunun bir eksiğini kadar gelmiş oluyor. Evet, 3. Üçüncü sorumuz. Hadi bakalım. Aşağıda ABCD karesinde birim kareler her adımda farklı bir renk kullanılarak içten dışa doğru renklendirilmiş. İçten dışa doğru böyle her seferinde farklı bir renkle renklendirilmiş. N'inci adımda boyanan birim kare sayısı 7. adımda boyanan birim kare sayısından 20 fazladır. Bak şimdi. Birinci de şöyle kırmızı alayım, bir tane boyanmış. İkinci de 3 tane. Sonra kaç tane? 5 tane. Hep tek sayılar gitmiş bak. 1, 3, 5, 7. Şimdi tek sayıların genel formülü neydi? 2n eksi 1'di. Şimdi bak birinci adım burası. Şöyle mavi yapayım. Birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım, dördüncü adım. Şimdi adımdakini bulurken adım sayısını nerede yerleştiriyorum? 2n eksi 1'de yerleştiriyorum. Bak 4'ü yazıyorum. 8, 7. Beşinci adımda 5'i yazıyorum. 10, 1'i gitti. 9. Böyle gidiyor. Şimdi diyor ki n'inci adımdaki boyanan birim kare sayısı. N'inci adımda 2n eksi 1 tane vardır. 7. adımda kaç tane vardır? 7'yi yerleştiriyorum burada. 7 ile 2'yi çarptım 14. 1'i gitti 13.
Kaç fazlaymış? 20 fazlaymış. Bitti. Şimdi 2n eksi 14 yaptı burası. Eksi 14'ü karşıya attığım zaman 34 yaptı. N eşittir kaç yaptı buradan? 17. N'imizi bulduk. ABCD karesi kaç birim kareden oluşmuştur diyor. Bizden ne istiyor o zaman şimdi arkadaşlar? 1, bak burada bir tane var. Burada 3 tane var. Yani bunların nelerini istiyor açıkçası? Toplamlarını istiyor. 2n eksi 1'e kadar. Şimdi 1'den 2n eksi 1'e kadar olan tek sayıların toplam formülü neydi? N kareydi. N'in kaç olduğunu buldum? 17. O zaman sorumuzun cevabı 17'nin karesine eşit. 17'nin karesi de 289'dur. Üçüncü sorumuzun cevabı da Ceyhan'dır. Oh, yoruldum. Su içelim mi? Nasıl durumlar? Canlar, ciğerler. Evet, geldik dördüncü sorumuza. Hadi bakalım. En kenarlı bir çokgenin içerisine yazılan x ve y tam sayıları için böyle bir şey yapılmış. Ne yapmış? En kenarlı ise n ile x bölü y'yi ne yapmış? Toplamış. Böyle bir modelleme yapmış. Şimdi aşağıdaki sırasıyla verilen modellemelerin sonuçları soldan sağa, küçükten büyüğe doğru sıralanmış ardışık 3 çift sayıdır. Şimdi şunu bir bulalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 artı a bölü 6'dır burası. Bunu buldum. Burada dörtgen olduğu için bu sayı 4 artı b bölü a'dır. Burası üçgen olduğu için 3 artı a bölü 2'dir. Tamam. Ardışık nasıl sayılarmış bunlar? Çift. O zaman ardışık çift sayılarsa bu sayı bundan, yani bu sayı bundan kaç büyüktür? 2. Bu da bundan kaç büyüktür? 2 büyük. Tamam, işin mantığını bulduk şimdi. Şimdi bak şu ikisinde a'lı bir şeyler olduğu için bunların arasındaki fark da kaç olmalı? 4. Veya buna 4 eklersen buna eşit olacak. Oradan da yaparsın. Ne yapıyorum? 4 ekliyorum şuna. Ne yapıyor? 9 artı a bölü 6 eşittir 3 artı a bölü 2 oldu. Şimdi bunu bu tarafa aldım. Burası 6 yaptı. A bölü 2 eksi a bölü 6. Paydasını eşitledim. 3 ile çarptım. 3a. 1a'sı gitti. 6 eşittir 2a bölü 6 yaptı. Şunları sadeleştirdim. 3a dediğimiz neye eşit oldu? 18. Tamam. A'nın 18 olduğunu buldum mu? Buldum. Hadi A yerine 18'i yazalım. 18 bölü 6 3 yaptı. Demek ki bu sayım 8'miş. Ardışık çift sayılar dediğine göre burası ne olacak? 10 olacak. Şimdi A'nın kaç olduğunu bulmuştuk biz? 18. 10 olabilmesi için buranın, bak buranın 10 olabilmesi için 4 artı B bölü A'nın Ne olması lazım? 10 olması lazım. A'nın 18 olduğunu bulmuştuk. Şu 4'ü karşıya attım. B bölü 18 eşittir kaç yaptı? 6. İçler dışlar yaptığım zaman B 18 ile 6'nın çarpımıymış. 48'in 8'i elde var. 4, 108 yaptı değil mi bu da? Evet, 108 yaptı. B eksi A farkını soruyor. B 108. A dediğimiz 18. Farkları da 90 oldu sanırım. Dördüncü sorumuzun cevabı da Adana. Hadi bakalım 5. Bakalım ne diyor sorumuz. Aşağıdaki bir doğruya teğet olan çemberlerin içerisine 1'den 39'a kadar olan tam sayılar rastgele yazılmıştır. 1'den 39'a kadar sayıları rastgele yazıyoruz. Sırayla falan değil. Daha sonra doğrunun üst tarafındaki çemberlerde yazan sayılar toplama işlemine göre tersleriyle değiştirilmiştir diyor. Yukarıdakiler toplama işlemine göre tersleri, yani işaretleri değiştirilmiş. Son durumda tüm çemberlerin içerisindeki sayıların toplamları 150 olmuştur diyor. Şimdi bak. Bizim yukarıda çemberlerimiz var, aşağıda çemberlerimiz var. Bu sayıları rastgele yazıyoruz. Şimdi yukarıda kaç tane olduğunu bilmiyorum. Aşağıda kaç tane olduğunu bilmiyorum. Böyle A, B, C bunlar yazılıyor böyle. Kaç tane ise. Toplam 41'den 39'a kadar var. Bir kere bu soruların temel mantığında şunu düşüneceksin ya. Ne yapmış adam? 1'den 39'a kadar sayıları yazmış. Normalde 1'den 39'a kadar olan sayıları yazdığımda hepsini hiç işaret değiştirmeden toplasaydım ne olurdu diye bir düşünmen lazım önce. Gidiş noktamız orası olacak. 1'den 39'a kadar olan sayıların toplamı 39 çarpı 40 bölü 2. Şunları sadeleştirdim. 20. Çarptım buradan kaç geliyor? 78 geliyor. 780 olacakmış normalde. Yani bütün sayılarımın toplamı 780 olacakmış. Şimdi ne yapılmış? Yukarıya yazılanların önlerine eksi konulmuş. Şimdi bizim toplamımız 780 olacaktı değil mi önce? Bir kere öncelikle aşağıdakilerin, sadece aşağıdakilerin toplamını bulmak istersek, şu 780'in içerisinden yukarı yazdıklarımın toplamlarını ne yapmam lazım? Çıkarmam lazım. Bak buradakiler aşağıdakilerin toplamını veriyor bu yaptığım işlem. Bütün toplamdan yukarıdakileri çıkarırsam bunu veriyor. Ama burada ekstra bir şey daha yaptırtmış. Aşağıdakilerle yukarıdakileri ne yapmış? Toplatmış. O zaman bu aşağıdakilerin toplamı mıydı? Evet. Şimdi yukarıdakilerin toplamları ne yapıyor? Eksi koyduk bir de başlarına. Ne yapıyor? Eksi A, eksi B, eksi işte onlardan bir tane daha geliyor. Yani yukarıdakilerin toplamları x ise 780 eksi 2x yapılmış. İşte buranın sonucunun kaç olduğunu söylemiş bize 150. At onu o tarafa. 150'yi attığım zaman burası 630 yaptı, eşittir 2x. Her iki tarafı 2'ye böldüğüm zaman x eşittir 315 oldu.
Doğrunun altındaki çemberlerdeki sayıların toplamını soruyor. İşte orası şurasıydı. Orası şurasıydı. 780'den yukarıdakilerin toplamını 315'i ne yapmam gerekiyor? Çıkarmam gerekiyor. Çıkardığım zaman ne yapıyor? 480, 15'i gitti. 465 gibi bir cevap oldu. 5. sorumuzun cevabı da Adana olmuş oldu. Tamam mı? Hadi bakalım. 6. sorumuz. Yukarıdaki gösterilen evlerden <laughs> birden ses açık değil gibi düşündüm. Evlerden yolun üst tarafında olanlar ardışık çift sayılar, alt tarafında olan ardışık tek sayılar ile numaralandırılmıştır diyor. Tamam. Evlerin numaraları yolun üst tarafından soldan sağa doğru artmakta. Soldan sağa doğru büyüyor bu tarafa doğru. Alt tarafında soldan sağa doğru azalmaktadır. Burada da soldan sağa doğru azalıyormuş. Tamam. Evlerin numaraları altlarındaki dairelere yazılmıştır. Bu bilgiler verilmiş. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi bir kere burası E ise F'yi kullanmayacağım. Azalıyordu. Ne yapıyordu? Soldan sağa doğru ardışık çift sayılar, ardışık tek sayılar. İkişer ikişer büyüyor, ikişer ikişer küçülüyor. Burası E ise bu E eksi 2, bu eksi 4. Çünkü bu taraflar azalıyordu. Bu taraflar artıyordu. Burası ne yapar? A artı 2. Burası ne yapar? A artı 4. Burası da ne yapar? A artı 6. Bitti soru artık. A eksi E'yi vermiş bize. A eksi E. E dediğim şurası. Kaçmış? 5'miş. Tamam. Hatta E yerlerine de ne yazabilirsin istersen şimdi veya A yerlerine ne yazabilirsin? E artı 5 de yazabilirsin. Şimdi B eksi G diyor. Bak B burasıydı. B yerine A artı 2 yazıyorum. Eksi G. G neresiydi? Şu E eksi 4. A artı 2'den E eksi 4'ü ne yapıyorum? Çıkarıyorum. Eksiyi de attım. A artı 2 eksi E artı 4 yaptı. Yani ne yaptı burası? A eksi E artı 6 yaptı. A eksi E'nin 5 olduğunu söylemiş miydi? Soru söylemişti bize. O zaman burası 11 yaptı. Tamam mı? Şimdi C, F'ye bakacağız bir de. C, F'ye bakacağız. Tamam. Şurasının kaç olduğunu bulduk. B eksi G'nin 11 olduğunu bulduk. Şimdi o zaman burayı 11'e bölelim. C artı F'yi bulalım. 11'e böldüğüm zaman burayı kaç kez var? 2 kez var. 22, 1, 11, 21. C artı F de 21. Şimdi C'ye bakalım. A artı 4. Onları da dönüştürüyorum şimdi. C yerine A artı 4 yazıyorum. Tamam mı? Şuradaki C yerine A artı 4 yazıyorum. F yerine, F hangisiydi? Şurada. Onun yerine de ne yazıyorum? E eksi 2 yazıyorum. Artı E eksi 2 yazıyorum. İşte onların ne eşit olduğunu bulduk? 21'e eşit olduğunu bulduk. Bak buradan artı 2 geliyor. O artı 2'yi karşıya attım. A ile E'nin toplamı kaçmış?
19'muş. Yukarıda A ile E'nin farkının kaç olduğunu vermişti bize? 5. Taraf tarafa topladım bunları. 2A eşittir 24 yaptı. E'ler götürdü. A dediğimiz kaça eşit oldu buradan? Şurası 24, tamam mı? Yazamadım. A dediğimiz neye eşit oldu? 12. Tamam, A'yı buldum. Soru ne istiyor bizden? D. D dediğimiz A'nın 6 fazlasıydı. 12, 18. Evet, 6. sorumuzun cevabı da Edirne olmuş oldu arkadaşlar. Oh, korktum. Evet, geldik şimdi 7. sorumuza. Şimdi 7. soruyu iyi anlaman gerekir. Bir kere çözebilmen için. Aşağıdaki şemada bir kutunun içine o kutuyu gösteren okların ucundaki ardışık iki sayının toplamı yazılacaktır. Yani 13'ün ucuna 6 ile 7. Ardışık 13 ne ile neyin toplamıdır? 6 ile 7'nin. Sonra diyor ki böyle vermiş burayı. Demek ki K sayısı A ile B'nin, L sayısı B ile C'nin, M sayısı da C ile D'nin toplamı demek ki. A, B, C, D toplamının 88 olduğunu söylemiş. K, L, M toplamının alabileceği en küçük değer için. Bak buranın altını çiz. K, L, M toplamının en küçük değeri için L kaçtır diye soruyor. Hadi bir bakalım ne var şimdi. Bir kere K sayısı ne ile neyin toplamı? A ile B'nin. L sayısı ne ile neyin toplamı? B ile C'nin. M sayısı ne ile neyin toplamı? C ile D'nin. Benden K, L, M toplamını istiyor mu? Evet. Yani bunların toplamını istiyor. Bakalım toplamları ne yapıyor bir görelim. Bir tane A var. İki tane B var. İki tane C var. Bir de ne var? D var. İşte benim toplamım bu. Bu toplamın ne olmasını istiyor benden? En küçük. O zaman bu toplamın küçük olabilmesi için kat sayısı 2 olanları küçük, diğerlerini büyük yapmaya çalışacağım. Soru bitti artık. Şimdi o zaman şuradan başlıyorum. Bir kere bu sayılar ardışık değil mi? Ben B'yi küçük yapmaya çalışacaksam A sayısıyla ardışık iki sayı vardır. Biri A artı 1'dir, biri A eksi 1'dir. B'yi küçük yapmaya çalışacaksam buna A eksi 1 vereceğim. Şimdi o zaman C sayısını da küçük yapmaya çalışacağım buradan dolayı. A eksi 1 sayısıyla ardışık olan sayı ne vardır? Bir A bir de A eksi 2 vardır. O zaman küçük yapacağım için buna A eksi 2 veriyorum. D'yi büyük yapmaya çalışacağım. A eksi 2'den büyük olan ardışık sayı nedir? A eksi 1'dir. Bitti işim. İşte bunların toplamlarını 88 vermiş. İşte topluyorum şimdi bunları. Kaç A yaptı bir kere? 4A yaptı. Şu eksi 1, eksi 1, eksi 2, eksi 2 de burada eksi 4 eşittir 88 yaptı. 88'i karşıya atıyorum. 4A eşittir 92 yapıyor. Şimdi her iki tarafı 4'e böldüğüm zaman A dediğimiz ne eşit oluyor? 23'e eşit oluyor. KLM toplamını istiyordu. A sayısı 23'tü. Şimdi burası 23'ün 1 eksiği olan kaçtır? 22'dir. 23'ün 2 eksiği olan 21'dir. 23'ün 1 eksiği olan burası da 22'dir. Bizden şu toplamı istiyordu. Bu toplamda yerlerine yazalım şimdi. A dediğim 23.
B dediğimiz 22 idi. 2 katını aldım 44. Tamam mı? 2C, C dediğimiz 21'di. 2 katını aldım 42 yaptı. D dediğimizde 22 idi. Bunları toplayalım şimdi. 40, 80, 100, 120, 124, 127, 129. L kaçtır diye <laughs> soruyormuş. L sayısı neydi arkadaşlar? B ile C'nin toplamıydı. Ben hepsinin toplamını buldum. B sayısını ne bulduk? 22. C sayısını 21 bulduk. Toplamları da 43 mü yaptı? Evet, 7. sorumuzun cevabı Denizli olmuş oldu. Tamam mı? Evet, şimdi geldik 8. sorumuza. Bir tık zor bir soru bu. Hadi bir bakalım ne diyormuş. Diyor ki A, B, C, D doğal sayıları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. İyi analiz yapmamız gereken bir soru. Şimdi böyle bir sıralama vermiş. Tamam. Bu sayılardan 3 tanesi 4'ün katı ardışık sayı. Bak 4'ün katı ardışık sayı düşün şöyle. Mesela 4, 8, 12. Tamam mı? 3 tanesi. Bakın bunlar hepsi 4'ün katı ardışık sayı olduğu için neyin katı olmak zorunda? 4'ün katı olmak zorunda. Yani bu 3 tanesini topladıysa 4'ün katı olmak zorunda. Bir kere bunu söyleyelim. Sonra aşağıda bilgiler vermiş. B, C, D toplamı 74. 74'e bakıyorum 4'ün katı değil. O zaman 4'ün katı değilse bu sayılardan bir tanesi ardışık olmayanlardan biridir. Şimdi A, B, C'ye bakıyorum burası da 4'ün katı değil. O zaman A, B, C sayılarından da ardışık olmayan bir tanesi. Yani bak şu B, C, burada da B, C var. İşte bu B veya C'den bir tanesi ardışık olmayanlardan biri. Şimdi öncelikle şöyle bir başlayalım. Şimdi bunları taraf tarafa bir çıkarıyorum şöyle. Tamam mı? Çıkardım. Şu BC'ler BC'ler götürdü. A, işte D eksi A oldu bakın. D eksi A eşittir ne yaptı? 8. Şimdi D eksi A 8'in katı mı? Evet. Demek ki D ile A bizim nelerimiz? O 4'ün katı olan ardışık sayılarımızdan ikisi bunlar. O zaman şöyle yapalım bak. Diyelim ki A sayımız var. D sayımız ardışık olanlardan bir tanesi ise sonuçta 3 tanesi ardışık 4'ün katıysa biri A olacak. Biri A artı 4 olacak. Biri de A artı 8. İşte D olan en büyük olan olduğu için ne olacak? A artı 8 olacak. İşte bunlardan bir tanesi de hangisi olduğunu bilmiyorum. Bir tanesi de A artı 4 olacak. Bak şu anda ardışık olma durumunu sağlattım. Şimdi bir tanesini bilmiyorum. Bir tanesi de ama A'dan büyük. Ne kadar büyük hocam bilmiyorum. Ne kadar? K kadar büyük olsun. Yani sayılarımızdan biri A, biri D, biri C, biri B, biri C oldu mu? Şimdi bu A. Bu neye eşit? A artı 8'e eşit. Bunlardan bir tanesi A artı 4'e eşit. Bir tanesi de A artı K'ya eşit diyelim. A'dan büyük. Şimdi o zaman bakalım B, C, D toplamımız kaçmış? 74'müş. Bak B, C, D'yi alıyorum, topluyorum şunları. Ne yapıyor şimdi burası? 1A, 2A, 3A yapıyor.
Artı 12 geliyor. Artı bir de neyimiz var? K'mız var. İşte bu toplam kaça eşitmiş? 74'e eşitmiş. Atıyorum 12'yi karşıya. 3A artı K eşittir. Ne oluyor arkadaşlar? Çıkardığımız zaman 62 oldu. Şimdi buradaki A sayısının ne olduğunu biliyorum. 4'ün katı olduğunu biliyorum. Şimdi öyle bir şey vereceğim ki K'ya. 3'e bölündüğünde ne kalması gerekecek? 4'ün katı bir şey olması gerekecek. Bakın çok açık aslında kaç vereceğimiz. O zaman bu K sayımız mecbur 2 olacak. Atacağım karşıya 3A eşittir 60 olacak. Her iki tarafı 3'e böldüğümüzde A sayımız neye eşit olmuş olacak? 20. Yani bak sayılarımızdan biri 20. Tamam mı? Şimdi K'nın 2 olduğunu buldum. O zaman öbür sayım 22'ymiş. 20 öbürü A artı 4'tü. 20 4 olacak. O da 28. Yani A sayımız bu. B sayımız bu. C sayımız bu. D sayımız bu oldu. Bak 3 tanesi 4'ün katı ardışık. Bir tanesi 4'ün katı değil. O zaman şimdi aşağıdaki denklemde sağlanıyor mu bakalım? A, B, C toplamının 66 olduğunu veriyor mu? Bak A, B, C toplamı 66 da oluyor. Bu şartta sağlandı. Bitti işim. Şimdi o zaman A, B'ye eksi koy demiş. C artı, D de artı olsun demiş. Hadi işleme bakalım şimdi. Şurası ne yaptı? Eksi 2 yaptı. Şununla şunu topladığımız zaman ne yapıyor arkadaşlar? 52 yapıyor. 52 eksi 2'den sorumuzun cevabı 50'ye eşit olmuş oluyor. 8 Denizli olmuş oldu. Tamam mı? Hadi bakalım bu testimizin son sorusu. Diyor ki aşağıdaki sayılar belli bir kurala göre gruplara ayrılmıştır diyor. Tamam. Sayılar bu şekilde yazılarak gruplandırmaya devam edildiğinde sadece bir defa yazılan sayıların toplamı 118 olmuştur diyor. Bak şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? 1, 2, 3, 4. Sonra 3, 4, 5, 6, 5, 6, 7, 8. Bak böyle gidiyor. Tamam mı? Sonra buraya en son n yazılıyor. N artı 1 yazılıyor. N artı 2 yazılıyor. N artı 3 yazılıyor en sonuncuda. Şimdi bir defa kullanılanlara bak. Şu bir defa kullanılır. Bir de arkadaşlar bakın son aşamanın şunlar bir defa kullanılır. İşte bir defa kullanılanların toplamı 118'miş. Toplayalım o zaman. Buradan ne geldi? 2n artı 5 geldi. Bir defa kullanılan 1 ile 2 var. Onların toplamı da 3 yaptı. 118'miş. Atıyorum karşıya 8 yaptı. 2n eşittir 110 yaptı. N eşittir ne oldu? 55. Yani son aşamamızda 55 yapmışız. 56 yapmışız. 57 yapmışız ve 58 yapmışız. Tamam. Şimdi bizden ne istiyor? Buna göre tüm gruplardaki çift sayıların toplamı tek sayılardan kaç fazladır? Şimdi buna bakalım. Şimdi ilk gruba bakalım. Tek sayılara baktığım zaman buradaki tek sayılarım neler? 3 ile 1.
Çift sayılara bakalım. 2 ile 4. Bak şununla şunun arasındaki fark kaç? 1. Şununla şunun arasındaki fark kaç? 1. Bak buraya bak. Çift sayıyla tek sayı arasındaki 1, 1. Yani her grupta çift sayılarımın toplamı tek sayılarımın toplamından kaç fazla? 2 fazla. Bak her grupta. O zaman kaç tane grup var diye bakalım. Grup sayısına bakarken de şuna bak. 1, 3, 5 diye gittik. En sonuncunun en üstünde ne oldu? 55. O zaman terim sayısına bakacağım şimdi. Son terim eksi ilk terim bölü ikişer ikişer büyüdü. Bölü 2 artı 1. Şimdi 55'in 1'i gitti 54. 2'ye böldüm 27. 1 ile topladım. Yani 28 tane bundan yapmışız. Her birinde 2 toplamı geliyordu. 28 çarpı 2'den sorumuzun cevabı 56 olmuş oldu. 9. sorumuzun cevabı da Bursa olmuş oldu. Evet arkadaşlar, ardışık sayıların yeni nesil kısımlarını da bitirdik. Artık neyimiz var bundan sonra? Faktöriyel var. Faktöriyel sorularıyla karşınızda olacağım. Güzel çalışın, sakın ola bırakmayın. Hadi bay bay.